Her sabah aynı sokak, aynı çukurun dibi. Yaşamak mı bu, yoksa hayatın bedeli mi? Koşuyorum ama yol uzun, bitmiyor. Hedefte bir ışık var ama yanıp sönüyor. Düşlerim yıkılmış, her şey sahte. Her adımda bir engel, her soluk zahmet. Zaman geçiyor ama ben hep aynı yerde. Dönüyor dünya ama ben hep geri çekilmede. Çocukken düşlerim büyüktü, gökyüzü genişti. Şimdi dar sokaklarda sıkışmış bir hayat gibiydi. Kimse anlamaz derdimi, herkes kendi peşinde. Sırtımda yük ama hiç bitmeyen bir seferdeyim. Sokaklar soğuk, insanlar donuk. Her köşe başında başka bir oyun kurulur. Dost bildiğin düşman çıkar peşinde. Güvenmek zor, sırtına vurur, herkes kendi işinde. İçimde öfke var, sessiz bir yangın gibi. Bazen susmak en büyük isyan gibidir. Sözler silah, kurşun olur çıkınca ağızdan. Geride bıraktığın yara kapanmaz zamanla. Gözlerimdeki bu boşluk her şeyi anlatır. Geceleri uykusuz, sabahları umut kırık. Dışarıdan gülüyorum belki, İçimde fırtına. Bu dünya benden aldı her şeyi savaşmadan. Hayat bazen bir tiyatro, sahne hep değişir. Kimi rolünü oynar, kimi gerçeklerden kaçar. Ama ben sahte bir yüzle yaşamam asla. Gerçek neyse onu söylerim, İster kabul et ister şaşır. Bu sokakların tozu ciğerime dolar. Hangi köşeye sapsam hep bir yalan. Bir umutla yürüyorsun ama yollar kapanır. Kazanmak mı kaybetmek mi? Hep aynı masal. Gözlerimdeki isyan, her gece yankı. Kimse duymuyor, herkes başka bir yanda. Ama ben pes etmem, yoluma devam. Düştüğüm yerden kalkar, yürürüm inatla. Bu hayat savaşsa ben hazırım meydanda. Her şeyimi kaybettim, geriye bir tek onur kaldı. Zincirleri kırar, kendi yolumu bulurum. Kazanmak için doğmadım ama pes etmem, bilirim sonunu.